Asker tamamen yanmış olsa da hala hayattadır. Gaziler askere inanamaz gözlerle bakar ve onu kurtarmak için arka hata götürür. Doktorlar askerin ölmek üzere olduğunu belirler ancak birkaç ay sonra asker ölmek bir yana yaraları mucizevi bir şekilde iyileşir. Tam o sırada subaylar devasa bir tankın yollarına doğru geldiği bilgisini alır. Cephe hattı deneyimli bir tankçıya şiddetle ihtiyaç duyduğundan asker aceleyle bir T otuz dört tankının kaptanı olarak atanır. Düşmanın devasa tankını tuzağa çekmek için asker T otuz dört'ü bir çukurun içine sürer ve dallarla üzerini örter. Ardından dikkat dağıtmak için başka bir tank getirir. Tam o sırada devasa tank ortaya çıkar. Yem olan tanka ateş açar. Pusuda bekleyen T otuz dört tankı hemen harekete geçer. Asker, devasa tankın pozisyonunu belirler ve güçlü bir atış yapar. Ne yazık ki düşmana hiçbir zarar veremez. Asker arka taraftan ateş etmeyi dener ancak bilmediği şey devasa tankın T otuz dört'ün arkasına sinsi bir şekilde yaklaşmış olduğudur.